Paper Plane'e hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Türkiye'deki Martı ve BinBin kapışması hakkında konuşacağız.
Shit.
Bu konu uzun zamandır konuşulmuyor ama çok ciddi bir konu. Türkiye'de scooter, elektrikli scooter gündemi. Şimdi şöyle bir sorun var. Biz şu an şöyle bir yerdeyiz. Deniz kıyısındayız.
Nerede olduğumu söylemeyeceğim mi?
Yok, söylemeyeceğim, evimi basarlar. Deniz kıyısındayız arkadaşlar. Ve deniz kıyısında eskiden burada, istersen adres ver.
Boklu deniz ama.
Deniz kıyısında şöyle bir sorun var.
Bir dakika versene.
Heh.
Arkadaşlar denize bakar mısınız?
Ne fark eder oğlum?
Devam et.
Deniz denizdir. Allah Allah. Şimdi şöyle bir durum var. Eskiden burada çok martı olurdu. Ama böyle hep olurdu yani. Herkes binerdi, sürerdi falan filan. Hatta burada şöyle bisiklet yolları falan da var. Neyse. Yaklaşık 2 ay önce falan martılarla binbinler savaş açtı birbirine. Binbin de mavi olanlar. Ve şöyle bir şey fark ettik.
Ama sadece burada var. Ben sadece burada görüyorum.
Evet, hep buralarda var yani. Şöyle bir şey fark ettim ben. 2 tane teorim var. Birincisi, insanlar martılara biniyor. Martıları evlerine götürüyorlar. Martılar daha kaliteli olduğu için. Evlerinin önüne park ediyorlar ve kullanacakları zaman tekrar evlerinin önüne alıp geliyorlar. Bu birinci teorim ama en çok desteklediğim şey bu değil. En çok desteklediğim şey şu. İkinci teorim. Bence Binbin'in çalışanları var arkadaşlar. Binbin'in çalışanları buraya gelip martıları binip uzak köşelere götürüyorlar. Kendi binbinlerini de buraya getiriyorlar.
Benim de üçüncü teorim var ama.
Ve neymiş üçüncü teorisi?
Benim de aha.
Maskeyi kapat.
Benim de üçüncü teorim arkadaşlar. Burada çok fazla Suriyeli olsun, Pakistanlı olsun, Arap olsun var. Onlar ilk defa böyle elektrik scooter gördükleri için, kalitelisi de bir martı olduğu için onları alıp kendi ülkelerine, Pakistan'a olsun, Suriye sınırlarına olsun götürüyorlar bence.
Ha, Taliban'a falan.
Aynen öyle.
Tank yerine onlarla savaşa gidiyorlar.
Onlar, o teröristler <laughs> buraya geliyor.
Yani işte olay böyle arkadaşlar. Çok sesimizin duyulmasını da istemiyoruz. Etrafımızda hala martı çalışanı olabilir.
Ama bir tane martı var, hep orada.
Şu an bir tane martı gördük ama zaten yani geldik, artık onu binmemizin bir anlamı yok.
Ve ben bineceğim.
Binecek misin?
Bineceğim.
Lan sadece açılış parası ödeyeceksin.
Aynen öyle. İnat. Suriyelilere inat bineceğim.
Şimdi buradan Martı yöneticilerine sesleniyoruz. Eğer bizimle beraber çalışmak isterseniz şu an bulunduğumuz sahildeki bütün binbinleri alıp binip uzak köşelere götürebiliriz. Kötü yerlere götürüp sanayinin ortasına bırakabiliriz. Ve sanayideki çalışanların binmeyeceğine emin olabilirsiniz. Ve buraya martıları getirebiliriz. Lütfen martı çalışanları bize ulaşın. Bunu yapmak istiyoruz. Görüşmek üzere.
Bas.